altı yüz yıl, düşünsenize, tam altı asır. Üç kıtaya yayılmış, bir çağı kapatıp yenisini açmış dev bir güçten bahsediyoruz. Peki böylesine devasa bir hikayeyi şöyle bir oturuşta beş dakikada anlamak mümkün mü dersiniz? Valla bence mümkün. Hadi gelin bu inanılmaz tarihin özüne birlikte dalalım. İşte o en temel soru bu. altı yüz yıllık bir dünya imparatorluğu nasıl oldu da doğdu ve nasıl battı? Bu sorunun cevabını ararken sizi her şeyin başladığı o ilk kıvılcımdan o görkemli zirve anlarına ve oradan da kaçınılmaz sona doğru bir yolculuğa çıkaracağım. Şöyle bir gözünüzde canlandırın. Anadolu Selçuklu Devleti artık tarih sahnesinden çekiliyor, ortalık karmakarışık. Herkesin birbiriyle boğuştuğu, onlarca beyliğin olduğu parçalanmış bir coğrafya. İşte tam bu kaosun ortasında küçücük bir beylik filizlenmeye başlıyordu. Hatta bakın Dede Korkut ne diyor? Hakimiyet bir gün kayıya değ. Bu dediğim Osman neslidir. Yani bu adeta bir kehanet gibi değil mi? İşte bu inanç daha en başından itibaren Osmanoğullarının davasına hem tarihsel hem de manevi bir güç, bir meşruiyet katıyordu. Bizim kaderimizde bu var diyorlardı. İşte o soy ağacı da burada karşımızda. Her şey Boy Bey Süleyman Şah'la başlıyor, sonra Selçuklulara hizmet edip Söğüt ve Domaniç'i yurt edinen oğlu Ertuğrul Gazi'ye geçiyor ve nihayet bin iki yüz doksan dokuzda kendi beyliğini kuracak olan o meşhur isim birinci Osman'a geliyor. Ama sakın yanlış anlamayın, bunlar öyle rastgele fetihler falan değil. birinci Osman'ın Bilecik'i başkent yapması, oğlu Orhan'ın Bursa gibi dev bir şehri alması, atılan her adım o küçük beyliği bilinçli bir şekilde devlete dönüştürüyordu. Hele Çimpe Kalesi'ni alıp Avrupa'ya ilk adımını atmaları yok mu? İşte o an hedefin ne kadar büyük olduğunun ilk ve en net sinyaliydi. Ve işte şimdi işler ciddileşiyor. Beylik, komşularını resmen dehşete düşüren durdurulamaz bir genişleme dönemine giriyor. Artık bir imparatorluk doğuyordu. Şunu anlamak çok önemli. Osmanlılar Avrupa'ya öyle vur kaç yapmaya gelmedi. Kosova'da, Niğbolu'da dev orduları yeniyorlar, Balkanları sistematik bir şekilde fethediyorlardı. Hatta daha da ileri gidip başkenti alıp Avrupa'nın göbeğine Edirne'ye taşıdılar. Bu ne demek? Biz buradayız ve kalıcıyız mesajıydı bu. Ama tam bu inanılmaz yükselişin ortasındayken her şey tepetaklak olabilirdi. Hükümdar Timur karşısında Ankara'da alınan o yıkıcı yenilgi. İşte bu olay Fetret Devri'ni başlattı. İmparatorluk on iki yıl süren bir iç savaşa sürüklendi. Resmen bir ölüm kalım anıydı bu. Her şey sıfırlanabilir, devlet dağılabilir. Fakat Osmanlı bu kargaşadan adeta küllerinden yeniden doğdu. Ve gözünü öyle bir hedefe dikti ki, bin yıldır kimsenin alamadığı, sayısız kuşatmayı püskürtmüş o efsanevi şehir, Konstantinopolis. Peki ama nasıl? Yani yirmi bir yaşındaki gencecik bir padişah ikinci Mehmet nasıl oldu da bu imkansız görünen şeyi başardı?
İşte bu sorunun cevabı sadece kaba kuvvette değil, tam anlamıyla askeri bir dehanın planlarında yatıyor. Bakın ne yaptı. Bir, boğazı kesmek için Rumeli Hisarı'nı dikti, şehre denizden yardım gelmesini imkansız hale getirdi. İki, o zamana kadar görülmemiş devasal toplar döktürdü ki o efsane surları yıkabilsin. Ve üç, belki de en inanılmazı, Haliç'in girişindeki zinciri aşmak için tam seksen gemiyi karadan yürüterek Haliç'e indirdi. Düşünebiliyor musunuz? Bu sadece bir fetih değil, bu bir mühendislik ve strateji şaheseri. Ve İstanbul'un fethiyle birlikte artık oyunun kuralları tamamen değişti. Osmanlı artık bölgesel bir güç falan değil, karşımızda gücünün ve etkisinin zirvesinde bir dünya gücü var. Eğer bu altın çağı tek bir isimle özetleyeceksek, o isim kesinlikle Kanuni Sultan Süleyman olurdu. Avrupa'da Muhteşem Süleyman olarak bilinen, hem korkulan hem de saygı duyulan bir hükümdar. Sadece şuradaki hıza bir bakın. bin beş yüz yirmi birde Belgrad düşüyor. beş yıl sonra Mohaç'ta Macaristan ordusu yok ediliyor. Sonra yönünü doğuya çevirip bin beş yüz otuz dörtte Bağdat'ı alıyor ve denizde de Preveze zaferiyle üstünlüğü perçinliyor. Resmen nefes kesen bir tempo. İşte o tarih, bin beş yüz otuz sekiz. Bu tarihi unutmayın. Neden mi? Çünkü bu tarih, Barbaros Hayrettin Paşa komutasındaki donanmanın Preveze'de Birleşik Haçlı donanmasını dize getirdiği ve Osmanlı İmparatorluğu'nu Akdeniz'in tartışmasız tek hakimi yaptığı tarihtir. Bu üstünlük on yıllarca devam etti. Ama işte tarihin garip bir cilvesi. Bazen en güçlüyken gelecekteki zayıflığınızın tohumlarını ekersiniz. İşte kapitülasyonlar tam da böyle bir şey. Başta Fransa'ya verilen ticari ayrıcalıklar bir güç göstergesiydi, bir lütuftu. Ama zamanla bu imtiyazlar yayıldı ve yüzyıllar sonra imparatorluğun ekonomisini dışa bağımlı hale getiren bir prangaya dönüştü. Tabii hiçbir zirve sonsuza dek sürmez. Her büyük imparatorluk gibi Osmanlı da bir dönüm noktasına geldi. O görkemli yükseliş yavaşladı, durdu ve yerini önce duraklamaya, sonra da çok uzun sürecek bir gerilemeye bıraktı. Yani bakın aradaki farka. Bir yanda güçlü, vizyoner liderler, diğer yanda zayıf padişahlar. Bir yanda sürekli askeri yenilik ve fetih, diğer yanda sonu gelmeyen, devleti tüketen savaşlar. Liyakatin yerini adam kayırma, güçlü ekonominin yerini ise bozulan tımar sistemi almıştı. Yani imparatorluğun o enerjik gençliği gitmiş, yerine yorgun bir orta yaş gelmişti. Ve işte o gerilemenin en sembolik anı, bin altı yüz seksen üçteki başarısız Viyana kuşatması. Bu sadece bir savaşın kaybedilmesi değildi, hayır. Bu çok daha derin, psikolojik bir kırılmaydı. Yenilmez Osmanlı imajı Viyana surlarının önünde paramparça oldu.
Eğer Viyana bir psikolojik darbe ise Karlofça Anlaşması gerçeğin ta kendisiydi. Tarihinde ilk kez Osmanlı bu kadar büyük bir toprağı, Macaristan'ı masada bırakmak zorunda kalıyordu. Artık saldırı dönemi bitmiş, savunma dönemi başlamıştı. Gerileme artık inkar edilemez bir gerçekti. Ve şimdi geldik son perdeye. İmparatorluğun hayatta kalmak için verdiği o sancılı, o umutsuz, yüz yıllık son mücadelesi. Avrupalıların taktığı isimle hasta adam elbette ölümü beklemedi. Hayatta kalmak için çırpındı. Üçüncü Selim'in Nizam-ı Cedid ordusu, Tanzimat ve ıslahat fermanları. Bunlar hep modernleşme çabalarıydı. Ama sorun şuydu ki bu reformlar çoğu zaman hem yetersiz kalıyor hem de çok geç yapılıyordu. Daha da kötüsü çoğu zaman Avrupalı güçlerin baskısıyla atılan adımlardı. Yani imparatorluk artık kendi kaderini çizemiyordu. Ve son o kadar hızlı geldi ki, bakın şu son on yıla, Balkan Savaşları'yla Avrupa'daki neredeyse tüm topraklar kaybediliyor, ardından felaketle sonuçlanan Birinci Dünya Savaşı'na giriliyor, Mondros Ateşkesi imzalanıyor ve en sonunda bin dokuz yüz yirmi ikide altı yüz yıllık saltanat kaldırılıyor. Yüzyıllardır ayakta duran o devasa yapı on yıl içinde resmen tuzla buz oldu. Evet, altı yüz yıllık bir miras on yılda dağıldı. İmparatorluk bitti. Peki ya hikayesi? İşte o bitmedi. Asıl soru şu. Bu imparatorluğun çizdiği sınırlar, şekillendirdiği kültürler, başlattığı ya da dondurduğu çatışmalar, bugün yaşadığımız dünyayı nasıl etkilemeye devam ediyor? Çünkü haritalar değişmiş olsa da Osmanlı'nın mirası Balkanlardan Orta Doğu'ya bugün bile siyaseti ve toplumları derinden etkiliyor.